Kıymetli dostlarım, güzel bir hikayeyle baş başayız yine. İbrahim bin Ethem Hazretlerinden bahsedeceğiz. İbrahim bin Ethem Hazretleri Belh şehrinin padişahı. Eşiyle bir gün, affedersiniz, şöyle istirahat ederlerken ipek yataklarında, mis gibi kokan odalarında, altın varaklı sütunların içerisinde uyurlarken eşi İbrahim Ethem Sultan'a ben senden razıyım, Allah da senden razı olsun. İnşallah cennette de yine beraber oluruz demiş. İbrahim Ethem Sultan o da inşallah diye yanıt vermiş. Tabi o anda bir takırtı tukurtu gelmiş sarayın damından. Hemen kalkmış, pencereyi açmış, bakmış ki bir de ne görsün, sarayın damında dolaşan bir adam. Yahu sen sarayın damında ne işin var bu gecenin bu vaktinde? Nasıl çıktın? Ne arıyorsun sen orada? Padişahım, özür dilerim rahatsızlık verdiğim için. Ben sarayın damında devemi arıyorum. İbrahim bin Ethem Hazretleri şaşırmış. Yahu ne devesi? Damda deve aranır mı? Gülmüş adam. Padişahım, damda deve aranmayacağını biliyorsun da altın varaklı odanın içerisinde, ipek yataklarda, ipek yorganın içerisinde cenneti bulunmayacağını bilmiyor musun? Cennetin de orada aranmayacağını bilmiyor musun? İbrahim Ethem Hazretleri sessizce pencereyi kapatmış, ellerini başının arasına almış ve düşünmeye başlamış. Hikayeden şudur ki kıymetli kardeşlerim, her rahatlığın içerisinde, efendim saltanatın içerisinde, hayr-ı hasenat olmadan, maddi efendim dağıtımlar olmadan, ibadetler olmadan, bir elin verdiğini diğer el duymayacak şekilde hayr-ı hasenat yapmadan ve gayret etmeden cennetin yolu bulunmaz. Cenab-ı Hakk'ın rızayı şerifi kazanılmaz. Onun için gayret içinde, gayret ehli olacağız. Rızayı şerifi kazanabilmek için gayret edeceğiz. Rabbim rızasını kazananlardan eylesin. Gayret edenlerden eylesin. Alamasak da yapamasak da en azından o gayreti yaparak, uğraşarak efendim onu uğraşmayı nasip eylesin. Hepinizi sevgi, saygı ve minnetle anıyorum. Allah'ıma emanet olun. Hayırlı vakitleriniz olsun.